Merhaba arkadaşlar, bu sesi yaşadı bayan sadece arkadaşlar. Size çitmeden çekeceğiz.
Seni kapatma arayacağım.
Siz arkadaşlar, size bu tipini oynayacağız.
Babam iki kez aradı.
Siz arkadaşlar, size anlaştık.
Hakkını doldurdum.
Dedi odasıyoruz. Arkadaşlar yıllarda diş teyip yazanı sonra ısla basıp bir oyun sosa çarpmada öyle basıp bir oyun sosa böyle bu şekilde.
Son bir kez daha aradım. Bakarsa bakar, bakmazsa seni koparacağım.
Dur kapattı. Arkadaşlar duyun bir.
Hadi gidelim anne.
Neyse ya.
Allah'ınızı seviyorsanız susun. Ne olur ya.
Arkadaşlar nereye başlıyor oynamayız?
Kurban olayım susun çocuğum ya.
Tek çocuk en güzelidir.
Ne oynamayız? Ah melon nest bosun.
Rüzgar salona geç kalk.
Sit arkadaşlar sit. Onun için sit arkadaşlar sit. Aç tut yedi yedik. Sit arkadaşlar sit. Bastın. Sit arkadaşlar sit. Onu tuttuk. Çantama çanta sahuda korkuyorum ben. Ben de korkuyorum, çok tırsıyorum. Korkmayın. Duyan bir. Duyan arkadaşlar. Korkmayı tehlikeye size zarar vermeyeceğim ben. Ne? Sahibi sizin. Ke. O zaman. Sana bir şey söyleyeceğim Tuana. Ne söyleyeceksin? Şunu atladı. Ne ödeyime saçmalama ya. Nasıl bir şey olur ya? Ödeyeceksin diyorum. Ya saçmalama ya. Arkadaşlar abone olmayı, patlatmayı unutmayı, de kapatmayı unutmayı, de yorumları yazmayı unutmayı. Siz de kaldığınız yerde diyoruz. Sabahta kalkmak geçiyor zaman. Siz de bak yapacağım, siz de sana bir sürprizi var. İşte ta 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 ta. Onu tutuyu yiyeceksin sen.
Lan sokakta olsa çok güzel uçardı.
Sen ya ta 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 şişkosun ya. Şişko manyak. Sen bana dalga geçiyorsun. Ben de sana söyleyeyim.
Bir tatlı keçisi mi? Keçisi mi? Sütü bas. Süt. Bir daha yapacaksın mı sen? Tamam sütü yapmayacağım ya. Ah. Ulan. Sen taşıması yiyeceğim. Anca soya sesi anca. Kanka ya sen kasada mı ya? Sen ya tatlı şişkosun ya. Uf, bana bak. Atı sen de tatlı değil. O zaman sen de küstün. Ne küsmesin ya? Hayır, uçurma beni. Hayır. Hayır. Kurtar beni. Ah. Ulan ne yapıyorsun? Ah. Oh, kurtuldun. Öf. Anan kaydı yapamıyorsun. Kırsın. Hop. Tatlı keçerler Osman Totatı yiyecekler. Yiyecekler. Osman Totatı. Hı, bak. Hı.
Beni de açmadı. Demek ki müsait değil.
Sen kim aldın? Hamdi mi? Elması da açmadı.
Benim babam da açmadı.
Mahmut öyle dedi.
Seni de
Ya. Barış da yarın gelecek.
Oyundan çıkmaya çalışıyorum.
Ben de gideceğim de.
Seyifli adam ne yapıyorsun? Seyifli Thor. Sen ne yapıyorsun ya? Bir tabana bir şey yapma. Oo, sen yatakta şişkosun. İstersen sana bir öldüreceğim. Sana bir tükür. Tüh. Öf, ben de tatlı kaçıyorsun. Sen de sana sorayım. Çabuya.
Öyle olmuyor.
Ey, imdatım dedim. Ey, ey. Ya dedim. İti. Hayır, düşüyorum. Hayır.
Aa, o, şu,
Bu tam kurtulan gibi.
ba, ba.
Hazır Ayasofya'ya gittiniz mi?
Aa. Hayır. Aa.
Buraya nereye gideceğiz?
Öl artık.
Ayasofya.
Akıtı onu sen.
Ayasofya'ya gittiniz mi?
Arkadaşlar abone olasınız.
Güzel mi orası?
Üçüncü bir doğru çekeceğiz.
Niye?
Arkadaşlar abone olmasınız.
Arkadaşlar
Totat manayı içesiniz siz de.
Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz ya?
Şaka şaka. Abone olmayı unutmayın. Siz de tadınız ya da diyordunuz. Melon tüm Adana'yı mahvetti. O da tüm tasavvuda donuk kaldı. Tüm sava verdi.
Allah.
Kaslı Melon tüm herkese sava verdi. Ne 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 ne.
Kilis olarak kalması lazım. Oranın tarihi de olur.
Polis. Arkadaşlar duyun bir polis olduk. <clears throat> Siz yapıyorsunuz?
Sadece herkes dua ediyor.
Size savamayacağım ben. Size bir şey soracağım.
Kimse bir şey yapmıyor.
Ne soracaksın? Bir şey yere seçemezsin. Tamam. Seç yayın. Söyle bana. Sana bir şey söyleyeceğim.
Buraları nasıl yapıyor?
Söyle.
Buraları yapanı
Sana bir şey söyleyeceğim. Ulan bir söylesene. Sana bir şey söyleyeceğim.
İslam alemi gerekiyor mu?
Ulan bir söylesene. Ulan siz deseniz olaya. Of.
Bırakın bu topraklar halifelere ömürmüş.
Of.
İslam alemi
Uçan Türk mü? Yürü git ya. Yürü git.
Bir kere daha ararım. Açsa açsa açmazsa önümüzdeki Ramazan bayramında.
Evet.
Piş.
Çalışan çocuklarına
Piş piş. Ay imdat. Ay.
Akşam gelirse.
Öf. Korkak keçesi nasıl olacak budur? Arkadaşlar abone olmayı unutmayın dedi. Yorumunu yazmayı unutmayın dedi.
Evet.
Kapatmayı unutmayın dedi. Patlatmayı unutmayın. Sizi tatlıda siz arkadaşlar siz de şey yapardan çekilse de görüşürüz.
Evet. Evet, bu arada burası.
Bu küçülük bu bir de bu tatlıda. Şaka şaka bu bir de beşinci. Siz arkadaşlar siz de görüşürüz. Hadi baba. Piuş.